Bu nereye gidecek? Bu mu böyle?
Ablalar buyurun. Buyurun.
E, ne taraf hangi Karatay Belediyesi tarafından? داری منطقه کاراتای در شهر کونیه ثعلب داغ میدن به مولانا هستیم. از همه جای دنیا امشب تا ده شب اینجا هستن تا مراسم شب عروس رو و رقص سما رو از نزدیک تماشا بکنن.
Al baba. İçerken.
Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Bu hizmetlerinden dolayı Karatay Belediyesi'ne teşekkür, teşekkür ediyoruz. Salep içmek isteyen varsa gelecek biraz sonra.
Bu soğuk gecede Karatay Belediyesi'nin verdiği salep çok makbule geçti, sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. E, konsepte tam uygun bence. Biz İran'dan geliyoruz, İran'dan katılıyoruz.
Ben Mersin'den geliyorum Gülşah. Ben Mersin'in sıcağından buraya gelince gerçekten çok donduk. Hasan Bey'e çok teşekkür ederiz. Konya'nın içimize işleyen soğuğu gerçekten bu saleple çözüldü. Bu harikaydı. Ve bugün içtiğimiz diğer saleplerin içinde en güzeli buydu gerçekten.
Ee, benim adım Nur Sena, soyadım Çalışkan. Ben İzmir'den geldim. Hava çok soğuk. Burada salep ikram var. Çok teşekkür ediyorum. İyi oldu. Evet, benim adım da Rabia Çalışkan. Ee, İzmir'den geliyorum. Ben Nursena'nın kardeşiyim. Salebi görünce hemen aldık. Çok iyi oldu gerçekten. Ben de İzmir'den geliyorum. Nursena ve Rabia'nın arkadaşıyım. Salepler de çok iyi. Ben başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Turist rehberiyim. Erdoğan Acar. Bursa'dan geldik ve bugün ilk gün Şeb-i Arus'un misafirlerimizle beraber hem de bu soğuk günde Karatay Belediyesi'nin ikram etmiş olduğu salebi de aldık. Afiyetle içiyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz Karatay Belediyesi'ne. Abla evet, buyurun.
Duygulanıyorum ben ya. Bu Konya'nın sıcaklığı bana çok iyi geliyor. Hatta iki dakika önce dedim ki ne güzel dedim, şu sıcakta eldivenlerimi takmışım. Arkadaşıma dedim ki tut da ellerin ısınsın dedim. Bir nefes aldım. E, toprağım benim bereketli bir topraktır. E, dualıdır. Güzel insanların toprağıdır. Teşekkür ediyoruz ikramınız için.
Kahramanmaraş'tan Şebi, Şeb-i Arus törenleri için geldik. Etkinlikleri izlemek istiyoruz. Bu soğuk günlerde salep ikramı da bizim için çok güzel oldu. İçimizi ısıttı. Tüm Konya'ya Mevlana etkinlikleri için teşekkür ederiz.